İster benim düşünce tarzım, konuşmam, fikirlerim, duruşum.
Bak.
Sizler kendinizi aşağıda görüyorsunuz.
Hayır. Tamam da hayır, yalan konuşuyorsun Çağla, çünkü senin de ne olduğunu çok iyi biliyoruz.
Ben kimseye üstünlük taslamadım.
Lütfen yani. Senin de ne olduğunu ben...
Çağla işte biraz önceki söylediğime geliyor.
Şimdi konuşulacak şeyler ve konuşulmayacak şeyler var yani.
Hani senin konuşma tarzınla alakalı bir sıkıntı var.
Kendimi sizden üstün görsem siz
Yani tamam da Çağla, senin de ne olduğunu çok iyi biliyorum da şimdi konuşulacak şeyler konuşulmayacak şeyler var.
kendimden herkesi üstün görsem zaten sizi ben zaten melek değilim.
Yani şimdi burada kendini böyle melek masum ve çok kültürlü bir insan olarak gösterme. Senin de ne olduğunu ben çok çok iyi biliyorum yani.
Ben rahibe değilim. Bak ben bunu kendine tekrar ettim. Ben melek değilim. Ben rahibe değilim.
Tamam yani biliyoruz yani senin de biliyoruz yani neler yaptığını.
Ben el değmemiş değilim. Ne oldu kız?
Şimdi burada masum ayaklarına yatma yani.
Şimdi bu kadar kelimede ben bu kadar kelimede huku söyledim diye mi coştun bir anda?
Bak gene belden aşağı vuruyoruz ama.
Sana karşı bir şey demedim ki ben.
Hayır Hulk değil. Ya bana ne alakası var? Sen
Haluk
Niye böyle bir
de Hulk'a takmışsın.
yasaklansın.
Ya Allah aşkına Hulk gelsin buna bir aslan gene aslında bir gene konu Hulk mu şimdi ne alakası var?
carlamaya senin de ne olduğunu? Bak konuyu gene oraya getiriyor.
Gene döndü dolaştı konuyu Haluk'a getirdi.
Hülya.
Sen Haluk'a kafayı takmışsın.
Bak. Bak.
Ya git be Haluk'a mı yazıyorsun? Ne yapıyorsan yap. Gene döndü dolaştı konuyu Haluk'a getirdi.
İşte cevap veremediği için, kelime dağarcığı yetmediği için, kendi köşeye sıkışınca iftira atmaya başladığı için herkes kendini, canım bana o gün de aslan geldi.
Haluk'la kafayı yemişsin. Ya şu an Haluk gelse sana aslan atsa havalara uçarsın. Mutlu olursun.
Senin derdin zaten böyle aslanlarla milleti kısıştırıp kendini aslanlara almak.
E tamam gelsin. Ya sen hele bir gelsin sana bir atsın bakalım o zaman ben seni göreceğim yani.
Bunu bilmiyor muyuz? Senin derdin başkalarını kıskanıyormuş gibi gösterip kendini aslanlara almak. Bunu biliyoruz Hülya. Sen zaten kendi ağzını az önce çıkarcı olduğunu, menfaatin için Akın'a yanaştığını söyleyen bir insansın Hülya. Bunu birebir söyle.
Kendisi iş tamam da kendisi de kazanacaktı. Kendisi matina yapalım dedi. Sen anlamıyor musun?
Bunu birebir söyleyeceksin. Anladın mı?
Kendisi dedi ki ben matina yapmak istiyorum dedi.
Ona aslan at, beni kıskanıyor. Şuna aslan atın. Sen bir kere hadi beni sıralamaya sokun.
Tamam da ne alakası var? Akın beni kullanacaktı. Sen ne yani boş boş yapıyorsun?
Hadi beni sıralamaya sokun.
Akın kendisi değil.
Düşmanlar sevinsin, ay çatlasın diyen kişi sensin. Yani aslanla hediyeyle çatlatan kıskandıran.
Ben her zaman böyle konuşuyorum.
Ya onu her zaman söylüyor Hülya.
Bu benim kelimem.
Tamam işte senin amacı, senin istediğin bu.
O evet.
Senin istediklerini başkası istiyormuş gibi kıskanma. Benim bir aslanla da karnım doymaz.
Tamam da bu benim her zamanki bir kelimem.
On üniversalla karnım doymaz.
Niye üzerine alındı?
Yok
Bu
Ben üzerime
bu evet.
benim her zamanki kelimem.
alınmadı, sen bana iftira atıyorsun ya akım ay hukuk bunu aslan altında sussun. Yani böyle
Evet sen hala
Aa, akıl Haluk boynuz
yaparak
hukuku ortaya atıyorsun.
devrilsin sizin ya.
böyle yaparak aslında ne diyorsun biliyor musun?
Sen hala bak senin aklın fikrin hala hukukta kalmış.
Huk ona değil de bana aslan at da Çağla kıskansın.
Hukuk gelse şimdi sana aslan aslan havalara uçarsın. Gene kabul edersin gene konuşursun.
Vallahi o gün aslan gelmiş.
Şimdi şov yapma.
O gün aslan geldi bana. Ben dedim ki keşke şimdi atmasaydınız. Şimdi olay hediyeye dönecek dedim.
He geldi. Tabii tabii tabii.
Karışma sen de bana.
Hastasın.
Boş ver hastaysa benim ölüm de yeter bunlara.
Ay kalp krizi geçirdi de.
Bir şey olmaz, sus.
Hastasın sen.
Ay strese girme Çağla Allah aşkına.
Neyse arkadaşlar ben çıkıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Artık sıkıldım.
Bunlara benim ölüm bile yeter hepsi.
Artık benim başım ağrıyor.
Sen de Hülya.
Çok da güzel oldu.
Tamam.
Herkes gerçekleri kendi ağzımdan duydu. Herkes herkesin ne olduğunu.
Valla gerçekler yok. Gerçekler neyse o sen ne demişsen ben de sana onların cevabını vermişim.
Bundan sonra da bir problem varsa ve kimseye prim vermek istemiyorsan benim telefonum sende var.
Tamam o zaman ben prim peşinde değilim. O zaman sen de yayınında insanlara alttan alttan laf sokmayacaksın. Sen laf sokarsan insanlar da cevap verdiği zaman zoruna gitmeyecek Çağla, tamam mı?
Vallahi insanlar yayınından
İnsanlara alttan alttan Laf sokup sokup insanları kışkırtıp bir kenara çekiliyorsun. İnsanlar da sana cevap verince senin zoruna gidiyor.
İnsanlar sana laf sokmayı bırak.
O zaman bunu yapmayacaksın Çağla.
İnsanlar sana laf sokmayı bırak. Canlı yayında birebir yüzüne küfürler ettiler.
Tamam da sen de laf sok.
Yüzüne birebir küfürler ettiler.
Tamam ben de onlara cevabını veriyorum.
Yüzüne birebir küfür ettiler.
Cevabını veriyorum zaten.
Sen gittin onların doğum gününde. Bunu bana söyleyecek en son kişi sensin.
Tamam ben onlara cevabını veriyorum.
Senin ne kadınlığın kaldı, ne anneliğin kaldı, ne bunu yapan sana erkeklerdi. Biz onlara karşı seni savunduk. Sen gene onlarla barıştın, kanka oldun, her gün PK yaptın. Bunu bana söyleyecek en son kişi sensin.
Ya bu benim sorunum. Bu seni alakadar etmez. Ya bu seni alakadar.
Ben sana yine küfür etmemişim. Yani
Sen de diyorsun ki Akın benim yayınıma gelemez. Bana aslanlar asla bile gelemez diye münasip.
onların küfür ettiği zoruna gitmiyorsa, onların küfür ettiği zoruna gitmiyorsa benim laf sokmalarım da kimsenin zoruna gitmesin.
Sen gene yan yanaydın. Sen de aynısın. Senin bir farkın yok Çağla.
Ben en azından kimseye küfür etmiyorum.
Senin bir farkın yok. Hayır laf sokamazsın. Bak laf sokarsan cevabını alırsın. Senin kimseye laf sokma hakkın yok.
Laf soktuğum ölçüde cevap verirsen saygınlığını korursun.
Sen diyorsun ki ben herkese alttan alttan... Bak sen herkese diyorsun ki ben alttan alttan herkese laf sokayım ama kimse bana cevap vermesin. Herkes sussun. Herkes benim dediğim. Öyle bir şey yok. Sen insanlara laf sokarsan, bir şeyler söylersen biz de sana cevap vereceğiz. Yani bu.
Ben de sana şunu soruyorum o zaman.
Kimse kimseden üstün değil yani.
Tamam, ben de sana şunu soruyorum. Sana, kadınlığına, anneliğine, ailene küfürler edenle barışıyorsun da.
Ya bu benim sorunum. Demek ki o zaman öyle gerekiyordu.
Dur. Barışıyorsun da.
Tamam.
Görüşüyorsun da.
Tamam da o zaman öyle gerekiyordu.
Pastalar üflüyorsun da. Benim laf sokmalarım mı zoruna gidiyor Hülya?
Siz konunun ne olduğunu bilmiyorsunuz.
Hı?
Tamam da sen konunun ne olduğunu bilmiyorsun.
Onları da mı çıkar için yayınına alıyorsun Hülya?
Burada boş boş konuşma.
Onları da mı çıkar amaçlı barışıyorsun o zaman Hülya? O zaman desene Çağla bana hiç küfür etmedi.
Sen de herkesle barıştın. Ya herkes senin içinden Mükremin bile senin içinden geçti.
E başka örnek ver.
Herkes gene sen de yan yanasın.
E başka örnek ver Mükreminden başka örnek.
Tamam ne fark ediyor?
E veremiyorsun.
O da senin içinden.